Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün sizleri genç bir yatırımcıyla tanıştıracağız. Ama asıl önemli olan yatırımcının genç olması değil, yatırımın içeriği. E, yani malum son dönemlerde, özellikle son yıllarda elektrikli otomobillerin sayısında ciddi artış var. Hatta öyle bir hale geldi ki bu konuda şöyle uyarılar da yapılıyor. Aman elektrikli otomobil alırken dikkat edin, çarpılmayın diye. Tabii işin bu biraz latife tarafı ama bir gerçek tarafı var. Elektrikli otomobil evet bir gerçek, artık sayıları artıyor ama bir taraftan da en çok konuşulan konusu elektrikli otomobilin şarj konusu. İşte bu konuyu gündeme getirdik. İlginç yatırımlar var, ilginç gelişmeler var. Bunları konuşacağız. Efendim D B E Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Taha Pınar e, konuğumuz. E, şarj istasyonlarının yatırımını ve hani nedir durum, biraz onu konuşmak istiyoruz. Tabii bu beraberinde güneş enerjisini de yatırımını da getiriyor. Aslında ikisini birleştirip konuşmak lazım. İkisini de süremiz el verdiğince konuşacağız. Efendim Bakış başlıyor. Evet efendim, Mehmet Taha Pınar, D B Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Pınar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, genç bir yatırımcı dedim, yanlış söylemedim değil mi?
Ee, umarım genç kalabiliyorumdur.
Ne kadar süredir yatırım pazarındasınız öyle söyleyeyim?
Ee, onuncu yılındayız şu anda, evet.
on on iki yıldır demek ki genç yatırımcı demek de haklı. Konuşacağız, şarj istasyonlarını konuşacağız. Sizin de bu alanda bir yatırımınız var, onu biliyoruz ama işin biraz daha ekonomik boyutunu da konuşmak istiyoruz. Mesela sizin e, şu tespitiniz var, o bana ilginç gelmişti. E, şarj istasyonlarında yapılan bu yatırımın ekonomiye yaratacağı katma değer diye. Bunu biraz sonra size alacağız. Şimdi arkadaşlar bir haber hazırladılar Sayın Pınar. Onu bir izleyelim. Ondan sonra da sohbete başlayalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Birlikte izliyoruz. Sonra Sayın Mehmet Taha Pınar'la yayınımıza başlıyoruz.
Dünyadaki elektrik üretiminin yüzde yirmi üçü yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanıyor. Günlük yedi buçuk saat güneş alan Türkiye'de güneş enerjisinin elektrik kurulu gücündeki payı yüzde sekizi buldu. Güneş enerjisinde kapasite son beş yılda yüz kat büyüdü ve sekiz bin megawatt büyüklüğe ulaştı. Türkiye'de şu an yetmiş sekiz şehirde güneş enerjisi kapasitesinden yararlanılıyor.
Güneş enerjisinden artık otomotiv dünyası da faydalanacak. yüzde yüz yenilenebilir enerji, elektrikli otomobillerin şarj edilmesinde de kullanılmaya başlandı. Dünyada ve Türkiye'de son dönemde elektrikli otomobile yapılan yatırımlarda büyük bir artış yaşanırken, elektrikli otomobiller için oluşturulan şarj istasyonlarının sayısı da artıyor. Türkiye'de şu an üç bin beş yüz ticari elektrikli şarj istasyonu yer alıyor. Dünya ölçeğinde elektrikli araçların pazar payı yüzde on ikiye ulaştı. Türkiye'de elektrikli araç sayısı yedi bine yaklaşırken Çin'de sadece iki bin on beş yılında iki yüz bin elektrikli araç satıldı. Aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz on bin elektrikli araç satışı gerçekleştirildi. iki bin otuz yılına dek yollarda yüz altmış dokuz milyondan fazla elektrikli araç olacağı öngörülüyor. Otomobillerin şarjında yüzde yüz yenilenebilir enerji kullanmak iklim değişikliğinin etkilerine ve ekonomilere fayda sağlayacak.
Evet efendim, durum özetle böyle Sayın Pınar. Şimdi e, nedir bu şu anda şarj istasyonlarının Türkiye'deki, ya biraz böyle hani dünyadan da bize birkaç bir şeyler söyleyin. Evet. Türkiye'deki durumu nedir? Yani ben şunu biliyorum, etraf, yani çevremdeki insanlar e, elektrikli araç almaya hevesli. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bu şarj konusu herkesin kafasında bir soru işareti ve gerçekten de baktığımızda çok net de bir bilgiye ulaşamıyorsunuz. Yani şarj edilebilir mi, edilemez mi, edilirse ne kadar gider, nerede olur falan. Ya biraz bu, bu, bu pazarı bize bir bilmiyoruz, özetleyin.
Ee, öncelikle e, elektrikli araçlar tabii e, kullanım profili olarak normal akaryakıtlı araçlara e, nispeten çok daha farklı bir özel e, kullanım özelliğine sahip. E, bunu şöyle örneklendirebilirim. E, akıllı telefonlar çıkmadan önce bizim şarj, e, telefon şarjı ile ilgili hayatımızdaki gündemle bugün akıllı telefonlarla beraber olan gündem bambaşka. E, haliyle elektrikli araçların kullanım profili biraz farklı. Bununla ilgili belirli bir süre alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekecek. Ama elektrikli araçların şarjı konusu e, tamamen bizim elimizde. E, yatırımlar açısından bunu e, özellikle belirtmek istiyorum. E, şehirler arası yollarda e, yapılacak olan yatırımlar olabildiğince gelecek gelecekte doğacak ihtiyaçlara yönelik olursa eğer, e, biz bu geçişi kolaylıkla atlatabiliriz.
Yok değil mi şimdi Mehmet Bey? Yani var mı ulus yani yollarda falan öyle?
Var. E, o
Ben çok çok nadir görüyorum.
evet, e, sayıları bir hayli az e, e, ve hızları e, çok düşük. E, yüz seksen kilowattlık bugün Türkiye'de e, en yüksek e, hızlı yapılan yatırımlar ortalama yüz seksen kilowattlık ve yüz seksen kilowattlık üniteler bir aracı yaklaşık olarak kırk beş dakika ile bir saat arasında şarj eder.
E,
Ha, bu işin püf noktası o zaten değil mi herhalde?
evet, evet. Biz burada bir farklılık yaratmak adına üç yüz kilowattlık ünitelerle örneğin yatırım yapıyoruz. Bu da yirmi, on beş ila yirmi beş dakika arasında şarj sürelerin e, anlamına geliyor. E, on beş ila yirmi beş dakikalar kabul edilebilir süreler. Çünkü normalde akaryakıt istasyonlarındaki, e, akaryakıt istasyonlarında bir kullanıcının e, yakıt alıp e, ödemesini yapıp çıkması ortalama on dört ila on yedi dakikadır.
Ha, öyle mi gösteriyor araştırma?
Evet.
Bu da iyi.
E, yirmi, on beş ila yirmi beş dakikalık periyotlarda elektrikli araçlar için kabul edilebilir süreler. Tabii bu binek araçlar için böyle. E, karayollarını ağırlıklı olarak kullanacak olan elektrikli araçlarda özellikle e, beş ila on yıl arasındaki e, projeksiyonda biz ağır vasıtaları bekliyoruz.
Ha, oraya geçiş olacak yani.
Evet, e, ve ağır vasıtaların bataryaları büyüktür. E, üç yüz kilowattlık ünitelerle dahi bir saatle, bir saatler konuşuluyorken e, yüz kilowattlık, yüz elli kilowattlık ünitelerle bu süreler çok çok uzun olur ki bu pazarın gelişmesini engeller.
Peki ben arada bir şey sorayım. Siz on beş yirmi dakikalık bir şarjı şarj ettiğinizde aracı ne kadar gidiyor bu araç?
E, bu araçların e, verimliliğine göre değişmekle beraber e, iki, iki yüz elli ila beş yüz elli kilometre aralığında değişen bir profili var.
Değişir tabii, doğru. Ama ortalamasını biliyorsun.
E,
O zaman her iki yüz elli ya da beş yüz kilometrede bir bu şarj istasyonlarına ihtiyaç var.
tabii.
Ya benzin istasyonları gibi bugün her adım başı vardır ya.
Evet.
Peki yatırım maliyetli bir yatırım mı?
Eğer ki yüksek güçlü üniteler, e, evet, evet, bu üniteler biraz pahalı.
Sizinki üç yüzlük, evet.
E, o yüzden de yatırımı e, modellerken, e, kurgularken buna göre bir altyapıyla planlamanız gerekiyor. Bizim tarafımızda örneğin üç yüz kilowattlık üniteleri elektrikli araçlardan elde edilecek gelirle finanse etmek gibi bir yapı kuracak olsak bu biraz hayalperestlik olur. Çünkü Türkiye'de şu anda yedi ila sekiz bin arasında bir elektrikli araç var.
Hmm.
Bu araçların hepsi dahi bizim istasyonlarımızı kullansa e, finansal geri dönüşü bir hayli uzun olur.
Daha fazla aracın elektrikli olması lazım ki siz bu yatırımı çıkarabilirsiniz.
Tabii.
Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet.
Peki
Ama bunun yerine e, yaptığınız yatırımı güneş santrali ile beraber modellerseniz eğer, e, tüketebileceğiniz kadarını tüketir, e, fazlasındaki olan, fazlasındaki elektriği de satabilirseniz ki bu, şu anda mevzuatlar buna elverişli. E, burada bir finansal tutarlılık oluşturabilirsiniz. Evet, çok daha fazla bir yatırım gerçekleştirmiş olursunuz. E, ama en azından finansal tutarlılığı olur, e, modellenebilir, e, finansal enstrümanlar kullanılabilir hale gelir. E, biz şu anki yatırımımızı bir girişim sermayesi yatırım fonu altında gerçekleştiriyoruz.
öyle mi? Evet.
E,
Yabancı herhalde. Yurt dışı yok.
yok, aynı yerli fon ama yabancı yatırımcılar da var içerisinde.
Yerli yerli yaba-, şey fonu var içinde.
Ee, Ve ilerleyen dönemde bu, bu konuyla ilgili istekli olan ya da gelecek vaat ettiğini düşünen birçok yatırımcı da şu anda e, katı, katılım gösteriyor. E, tabii bu katılımla beraber finansal modeli de kurgulayabilirseniz, bankalardan finanse edebileceğiniz kısımları da planlayabilirseniz ki bunu da gerçekleştirebileceğiniz yer hem çevreci olması modelin hem de gü- e, güneş enerji santralinden bir gelir oluyor oluşu, e, çok daha büyük yatırımlara, çok daha büyük adetlere çıkabiliyor.
O zaman burada bir, bir e, Mehmet Bey bir tezat görüyorum. Yani e, yeterli sayıda elektrikli araç satılmazsa bu yatırımları yapmak zor. Doğru mu?
Evet, şarj istasyonları olmadan da elektrikli araçları almak.
Maliyetli yatırım. Evet, bu, bu ciddi bir sarmal. Yani bu nasıl? Çünkü şu anda da birçok kişi yani bu istasyonlar olamadığı için, e, olmadığı için e, işte daha düşük kapasitesi olanların işte kırk dakika, kırk beş dakikaya kadar uzanan bir şeyde e, zamanda sürede olmadığı için çoğu kişi belki elektrikli araca yönelmiyor.
Evet.
Bunu sarmal nasıl kırılır ki?
Aslında buradaki en kritik nokta içer, içerisinde gelir getirebilecek bir yatırımın da olması bu modelin.
Hmm.
Bu sebeple aslına bakarsanız güneş enerji santralleri de e, ilaveten yatırım olarak e, bu modelin içerisinde mevcut. E, tabii bunun bir, bir diğer tarafı da e, böyle bir yatırım modelini kurguladığınız zaman finansal olarak olabildiğince uzun vadelerde bir evet. projeksiyon çıkarmak istersiniz. Çünkü sektörde beklentileriniz bir hayli uzun. beş ila on yıllar arasında yüksek adetlere çıkabileceğini düşünüyoruz. Hem Türkiye'de hem de global anlamda elektrikli araçların. Ee, bu finansal modelin olabilmesi için içeride e, gelir sağlayabilecek olan bir yatırımın da ol, oluyor oluşu, güneş santrallerinin oluyor oluşu, e, bu yatırımları yapabilmemize imkan sağlıyor şu anda. Ama e, örneğin Avrupa'daki birçok ülkede böyle bir mevzuat altyapısı yok. E,
Öyle mi? Onlar direkt güneş enerjisiyle birlikte meç edilmiş bir sistemi yapmıyorlar herhalde, değil mi?
bu şekilde, e, evet.
Direkt şarj istasyonu kuruyor.
A- aynen.
Ya da güneş enerjisi.
Bu sebeple zaten Avrupa'daki elektrikli araç şarj istasyonu Avrupa'da bir ülkede bu yatırımı yapamıyor ve Türkiye'de yapabiliyoruz. Türkiye'nin mevzuat konusunda burada bir avantajı var.
Ne kadar yatırımcı var bu konuda Mehmet Bey? Piyasada var mı yani? Yaygın mı? Yani önümüzdeki dönemlerde daha mı yaygınlaşacak? Herhalde yabancıların ilgisi var mı? Merak ediyorum şimdi.
Ee, özellikle e, Avrupa'da e, bu alanla ilgili yatırım yapmak isteyen bireysel birçok yatırımcı var. Bu, bu sebeple de şu anda Lüksemburg'da ayrıca bir yatırım fonu daha kuruyoruz.
Hı.
Ee, Avrupa'dan katılmak isteyen yatırımcılar daha kolay katılabilsin hedefiyle. Ee, bununla beraber finans kuruluşları da bu modeldeki projeleri öncelikli olarak e, finanse etmek istiyorlar.
Çünkü zaten önümüzde iklim değişikliği şudur budur, yani yeşili finansa konusu yavaş yavaş finans şirketleri zaten işte diğer enerji şeylerden kaçıyorlar. Dolayısıyla uygun bir alan.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu, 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 burada özellikle on yıllık projeksiyonda çok ciddi bir gelecek olduğunu söyleyebiliriz. E, verilen destekler ve e, kurumların e, iştahı sebebiyle diyebilirim.
E,
Peki bir şey daha kafama takıldı. Şimdi kusura bakmayın, böyle bunlar hani size basit soru gibi gelebilir ama benim kafama takılıyor.
lütfen.
Şimdi şarj istasyonuyla birlikte güneş enerji santralini birlikte yaptığınızda bu bir alan gerektirmiyor mu? Bayağı büyük bir alandır. Yani şimdi ben mesela Konya'ya gidiyorsunuz, güneş enerji santralleri dolu kocaman tarlalar işte, hatta orada şey konuşuluyor işte yukarısı güneş enerjisi, aşağısı tar, tar, tarım alanı olsun falan. Bu, bu da ciddi bir sıkıntı değil mi? Yani Türkiye'de bu, buna uygun alanlar var mı? Herhalde araştırmasını yapmışsınızdır.
Kesinlikle. Biz e, faaliyete başladığımız günden bugüne ağırlıklı olarak zaten güneş santralleri e, hem kuruyoruz hem de yatırımlar, kendi yatırımlarımızı e, devreye alıyoruz. E, burada e, tarıma elverişsiz arazi olma zorunluluğu var mevzuatta. Hmm. Zaten Tarım İl Müdürlüğü'nden alınmamış e, marjinal tarım arazisidir ya da tarıma elverişsiz arazidir yazısı yoksa zaten oraya güneş santrali kuramıyorsunuz. Bununla beraber yeni e, yaklaşık bir ay e, öncesinde çıkan bir mevzuat değişikliğiyle birlikte e, örneğin İstanbul'da kurduğumuz bir şarj istasyonunun elektriğini Van'da kurduğumuz bir güneş santralinden karşılayabiliyoruz.
Ha, buna imkan tanıyor.
Evet. E, zaten Türkiye'nin mevzuat alanında gelişmiş olmasının en, en önemli konularından bir tanesi budur. Örneğin aylık mahsuplaşma diye bir başlığımız var. E, ayın birinci gününde ürettiğimiz elektriği sonuncu gününde tükettiğimiz bir elektrikle mahsuplaştırabiliyoruz. E, bunlar ifade edilirken çok kolay e, ifade edilebilen e, yönetmelikler ama e, teknik uygulamasında özellikle E P H tarafında ve T İ H tarafında çok ciddi altyapı gerektiren konular. E, Türkiye bu konuda bir hayli ileride. E, özellikle Avrupa'daki birçok e, ülkeye göre e, bir hayli ileride.
Ne kadara doluyor? Herkesin merak ettiği konu.
Evet.
Şimdi herhalde işte iki yüzlükle üç yüzlük sizin yaptığınız yatırım arasında bir dolum fiyat farkı da vardır. Yani mesela bir depoyu, depo mu diyorsunuz ona? Ne diyorsunuz?
Bir, bir batarya.
Bir batarya mı diyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Bir bat ne kadara doluyor?
Şu anda piyasada e, ortalama fiyatlar kilowatt saat bazında dokuz ila on liralar mertebesinde. E, bizim yatırımımız diğer yatırımlara e, nispeten iki ila üç kat daha e, yüksek maliyetli yatırımlar olmasına rağmen biz diğer firmaların fiyatlarıyla aynı tuttuk. E, ilave bir bedel e, yansıtmıyor olacağız.
Hmm.
Faaliyetimizi de bu perspektifte e, yürütüyor olacağız. E, buradaki en önemli konumuz zaten bizim e, e, bu pazar büyüyene kadar bir şekilde bir sübvansiyon gerekliliği var.
Sübvansiyon etmek, evet doğru.
Evet.
Ya bunu zaten bana kalırsa devletlerin falan, yani devletin de yapması lazım. Çünkü gelecek burada olduğuna göre bunun hala alamadım deponu ne kadara doluyor.
Ha, evet, <laughs> çok pardon. Ee, yaklaşık kilowatt saati e, dokuz ila on liralarda ve bir araçların ortalama bataryası da doksan kilowatt saatlerdedir. E, bu da yaklaşık dokuz yüz ila bin lira arasında bir e, dolum maliyetine denk geliyor.
Yani dokuz yüz bin liraya ben bataryayı dolduruyorum. Ne onunla da ne kadar beş yüz kilometre gidiyor.
beş yüz kilometre.
O zaman diğer hani şey benzin ya da mazotla mukayese ettiğinizde ciddi avantaj gibi gözüküyor.
Evet, e, bu arada e, şehirler arası yollar dışında insanlar e, muhtemelen daha çok kendi evlerinde de şarj etmek isteyeceklerdir.
Evet.
Kendi evlerinde şarj ettiklerinde e, yaklaşık olarak dört yüz ila beş yüz liralarda da kendileri şarj edebiliyor olacaklar zaten.
Peki ben mesela kendi evimde elektrikli, elektrikli aracım var. Kendi evimde böyle bir istasyon ya da bir şey kurmak istiyorum. Mesela bunu siz gelip oraya yapıyor musunuz? Yani kendim mi gelip oraya herhalde?
Tabii. Zaten çok pratik ürünler bunlar.
Ha öyle mi?
Evet evet. Yani o bölgede hizmet veren herhangi bir elektrik firması da onun montajını yapabilir. Elektrikli araçların yanında zaten genellikle bir tane e, ev tipi şarj ünitesi hediye ediliyor.
Öyle. Ha.
E, ama bir, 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 birçok firma bu konuda destek olabilir. Yani çok pratik.
Peki.
Ama e, eğer ki elektrikli aracımdan aylık gelir de elde etmek istiyorum ve buna göre bir ünite takın derseniz, evet, bu, bu konuda bizden destek almanız lazım. E, çünkü yakın gelecekte elektrikli araçlar e, sadece vasıta olarak kullanılmayacak, aynı zamanda bir pasif gelir kaynağı olarak da kullanılacak. İçerisindeki batarya çok değerli. O bataryanın içerisindeki elektrik de çok değerli. Ee, ve gece saatlerinde bu bataryalar üzerinden elektrik ticareti yap- yapılabilir. Bizim teknoloji şirketimiz bunun hazırlığını yapıyor ki birçok otomotiv üreticisi de şu anda bunun hazırlığını yapıyor.
Hmm. Ya o zaman yani konutta, yani konutta kişilere de bunu yapabiliyorsunuz yani herhalde. Güneş enerji santraliyle anahtar teslimi yapıyorsanız bu, bunlar da oluşturuluyor herhalde.
Tabii tabii tabii. Ama e, bugün bir araç satın alırken e, aylık beş yüz lira gelir garantili bir aracı satın alıyor olmak çok keyifli olur örneğin.
Bence de çok avantajlı ve keyifli.
E,
Hele bugünkü ekonomik konjektürü hesaba katarsanız, yani global anlamda da katarsınız.
kesinlikle.
Şimdi son üç dört dakikada Mehmet Bey, biz efendim Mehmet Bey'le yayına girmeden önce şöyle bir sohbet yaptık. Elektrik hizmet midir, ürün müdür?
Evet.
Bir iki cümle alayım. Hizmet midir, ürün müdür? Ne, hangisidir?
Aslında elektrikli araçlarla beraber artık ürün olduğu, ürün olarak bundan sonra tamamen de tanımlanacağı kesinleşti. Ama bu zamana kadar e, örneğin Lizbon Enerji Şartı Anlaşması ya da Türkiye'de elektriğin e, e, tanımında da ticaret hukukunda da ürün olarak e, geçmekle birlikte hemen birkaç sayfa ilerisine e, baktığınızda aynı yönetmeliklerde ya da ikincil mevzuatlarında kamu tarafından verilmesi zorunlu hizmet olarak tanımlanıyor. E, ve bu yıllardır, evet, e, bu, bu sebepten dolayı da yıllardır süregelen bir tartışma konusu aslında.
O yüzden sübvanse ediliyor.
Elektrik hizmet midir, ürün müdür?
E, ama elektrikli araçlarla birlikte artık ürün olarak e, hayatımızda yer alacağı kesinleşti. Çünkü elektrikli araç şarj istasyonlarında nihai tüket-, değişen, e, değişken nihai tüketicilere siz aynı noktadan elektriği artık satabiliyorsunuz. Ve bununla beraber e, Türkiye'de yenilenebilir enerji piyasası blockchain bazlı. E, Türkiye bu konuda da bir hayli ileri birçok ülkeye nispeten. E, ve yakın gelecekte muhtemelen biz elektriği e, blockchain bazlı ürünler üzerinden, belki tokenlar üzerinden sat-, alıp satıyor olacağız. Ya da insanlar bir senelik elektriğini token bazlı elektrik, e, e, elektriğe, e, enerji, elektrik enerjisine endeksli tokenlarla satın alıyor olacaklar. Türkiye'de bu YEKKE e, ürünüyle, yenilenebilir enerji kaynak garanti belgesi e, ürünüyle, blockchain bazlı ürünüyle hizmet ver, e, e, kullanılmaya başlandı. Hatta e, yenilenebilir enerji tüketiyorsanız E-Devlet üzerinden YEKKE sertifikanızı talep edebiliyorsunuz. E, ve bu aslında e, yaklaşık yüz yıllık elektrik piyasası için çok önemli bir kırılma noktası.
Doğru.
Ürün olduğu kesinleşmiş bir olan, e, ürün olduğu kesinleşmiş bir pazarda artık yepyeni modeller var.
E, son bir son, son bir cümle alayım. Siz bu yatırımlara devam edeceksiniz herhalde. Bir tane açtınız. Kaça çıkaracaksınız?
E, Şubat ayına kadar elli iki e, istasyona çıkmış olacak.
Türkiye çapı mı İstanbul?
Türkiye genelinde e, iki bin yirmi üç sonuna kadar da yüz elli altıya çıkacak.
Çok güzel.
Hedefimiz üç yılda da beş yüz on lokasyonu geçmek. E, en azından şu anki yaptığımız anlaşmalar bu çerçevede. E, beş yüz on lokasyonda şu anda muhtemelen e, üç yüz kilovatlık ünitelerle e, kamyonlar için dahi e, rahatlıkla hizmet alınabilir bir e, konfor sağlayacaktır.
Mehmet Taha Pınar, çok teşekkür ederiz efendim. Başarılar diliyoruz. Ağzınıza sağlık. Arada bir gelin. Şu, bu çok, çok ilginç bir konu çünkü. Bu sohbetleri biraz devam ettirelim. Tekrar teşekkürler.
Ben te- ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.